Ve yağmur. O kadar kuvvetli ki bütün gece yağdı. Kömürlüğümüzün üzerine böyle branda çektik çünkü evcil hayvanlarımız burada kalıyor, köpeklerimiz. Çatıdan çok fazla su akıyordu ve tabii ki üşüyorlardı. O içerideki rutubet onları üşütüyordu. Ama bu incecik naylon bizim işimizi kolaylaştırdı. 50 TL gibi şu branda, yani naylon. Bu branda daha iyi tabii ki. Burayı ev gibi yaptı. Her yeri koruyor. Hiç yağmur gelmiyor. Şu an yağmurlar süzülüyor. Çok hoş bir desen oldu. Ama tabii bütün gece sesinden uyuyamadım. Patır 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 çok ses yaptı. Ama işte evcil hayvanlarımızın rahatı için o sese katlanıyoruz. Brandayı çektiğim için eşyaları buraya getirebiliyorum. Öncesinde hep balkonun ortasına getiriyordum. O da benim için ayrı bir iş yükü oluyordu. Fazlasını böyle kıvırdım. Bu branda da 85 TL gibi ama bence uzun ömürlü olur. En azından şu ince naylona göre.